Merhaba arkadaşlar, ismim Murat Özmek. İlmi Şifa'dan ücretsiz krem eğitimlerine devam ediyoruz. Bugün doğal Vicks yapacağız arkadaşlar. Doğal Vicks'i yapmadan önce kanala abone olmayanlar abone olsun. Videonun sonunda da videoyu beğenip paylaşın ki bu videolar daha fazla kişilere ulaşsın. Daha fazla kişi doğal krem yapmayı öğrensin. Şimdi doğal Vicks'i nasıl yapacağız? yirmi gram bal mumunu bir kavanoz içerisine veya bir kap içerisine koyacağız. Onu sıcak suda bekleteceğiz. O iyice bir eriyecek. Bunun üzerine seksen gram Hindistan cevizi yağı ekleyeceğiz. Bu da benmari usulü yine aynı kavanozun içerisinde eriyecek. İyice bu homojen kıvama geldikten sonra Hindistan cevizi ile bal mumun rengi birbirine karışıyor olsun. Sonrasında kantaron yağını koyduktan sonra hafiften böyle bir kırmızılık geliyor olacak. O da geldikten sonra yirmi gram Hindistan cevizi yağı koyuyoruz arkadaşlar. yirmi gram Hindistan cevizi yağı koyduktan sonra iyice bir karıştırıyoruz. Sonrasında kırk damla kafur yağı koyuyoruz. kırk damla okaliptüs yağı koyuyoruz. kırk damla nane yağı, kırk damla mentol yağı koyuyoruz arkadaşlar. kırk damla da biberiye yağı koyuyoruz. Ve bundan sonra bunları iyice bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında on damla karanfil yağı, on damla çam terebentin, beş damla limon koyuyoruz arkadaşlar. Ve bunları iyice bir karıştırıyoruz. Homojen kıvama geldikten sonra bir kap içerisinde bunların dondurmasını sağlıyoruz. Ve bunu buzdolabında muhafaza ediyoruz. Buzdolabında muhafaza ettikten sonra mesela çocuklarımız öksürdü veya grip soğuk algınlığı hemen ayak tabanında bunlardan sürüyoruz veya sırtına sürüyoruz. Bir de gazete kağıdı koyarsanız hızlı bir şekilde öksürük veya ateşlenme durumlarının hepsinde fayda sağlamış olur. O grip, soğuk algınlığı tarzı şeylerin hepsi Allah'ın izniyle geçmiş olur. Bunu başka tırnak mantarlarında kullanabilirsiniz veya kaşıntılı durumlarda kullanabilirsiniz veya sivilce, akne lekelerinde kullanabilirsiniz. Birçok şeyde e, Vicks'in kullanılabileceği her yerde bu doğal Vicks'i de kullanabilirsiniz. Hocam ben veganım, e, e, hayvansal bal mumu falan kullanamıyorum e, diyenler için de e, burada bal mumunu e, çıkarabiliriz arkadaşlar. Bal mumunu çıkarttıktan sonra Hindistan cevizi yağını e, yüze çıkarırız ama e, bal mumu kadar yoğun olmaz bu sefer. O zaman dolapta sürekli tutmamız lazım. Zaten biz bunu dolapta tutulmasını tavsiye ediyoruz ve bu şekilde kullanabiliriz. Hocam buradaki üründen çok daha küçüğü, daha minimal bir e, Vicks yapamayız mı? Daha az e, yapam- yapamayız mı diye soranlar için bu kürü birazcık daha kısaltabiliriz. Daha etkili olsun diye e, özel bir karışım hazırlıyorum. Ama bunun daha kolayı nasıl olur? E, yirmi gram e, bal mumu veya yirmi gram Hindistan cevizi e, yağını e, bir kap içerisinde yine benmari usulü eritiriz. E, nane, okaliptüs, biberiye onar e, damla e, koyduktan sonra on damla da biber, e, mentol yağı koyduktan sonra bunu e, iyice bir karıştırdıktan sonra bunu da Vicks olarak kullanabilirsiniz. Ama bu söylediğim şekilde kullanırsanız birçok şeye faydası olur. E, mantardan tutun, e, soğuk algınlıklarına, öksürük ve nefes darlığı hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olun, videoları daha fazla kişilere ulaştıralım. Daha fazla kişi doğal kremlerle tanışmış olsun. Selametle kalın.